Konuşmalarını gerçekleştirmek üzere kürsü teşriflerini arz ediyorum.
Esselamu Aleyküm. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cenab-ı Allah iftarımızı, buluşmamızı hayırlı eylesin. Toplantımız hayırlı olsun. Ve tabii ki bu mübarek Ramazan ayını her zaman ifade ettiğimiz gibi milletimizin, İslam aleminin, bütün ezilenlerin ve mazlumların kurtuluşuna vesile eylesin. Bayrama da, Kurban Bayramı'na da, bir sonraki Ramazan'a da Cenab-ı Allah sağlık, afiyet içerisinde ulaşmayı nasip eylesin. Her şeyden önce bizleri yalnız bırakmayan çok kıymetli İzmirliler, İzmirli milli görüşçüler, hanımıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla her birinize ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Allah sizlerden razı olsun diyorum. Tabii ki değerli il başkanımız, İzmir İl Teşkilatımız, ilçe teşkilatlarımız, hanım ve gençlik teşkilatlarımız, emeği geçen bütün isimsiz kahramanlar, hepsine ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Değerli, kıymetli paşamız, Cihat Yaycı paşamıza, kıymetli Ağrı Belediye Başkanımız ve şimdi İzmir'den milletvekili adayı Savcı Sayan Bey'e, kıymetli AK Parti İzmir İl Başkanı, Hüdapar İzmir İl Başkanı Başkanımıza, bütün ismini sayamadığımız misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Basın mensuplarına ayrıca hoş geldiniz diyorum, teşekkürler ediyorum. Toplantımız hayırlı olsun, iftarımız hayırlı olsun, gazamız mübarek olsun inşallah. Zaman zaman İzmir İl Başkanımıza, İl Başkanları toplantısında geldiği zaman diyorum ki başkanım hoş geldiniz. Milli Görüş'ün merkezi, Milli Görüş'ün kalesi İzmir'de durumlar nasıl diye söylüyorum. Kendisi de gülüyorlar, bana cevap veriyor. Şimdi Milli Görüş'ün merkezinde İzmir'de bulunmaktan duyduğumuz bahtiyarlığı yaşıyoruz. kırk kere bir şey söylerseniz gerçek olurmuş. Biz de inşallah bunu kırk kere tekrar edeceğiz. İzmir'de Milli Görüş'ün kalesi olacak Allah'ın izniyle.
Tabii ki hepinizin çok iyi bildiği gibi Yeniden Refah Partisi kurulduğu günden bugüne kadar Cenab-ı Allah'a şükürler olsun büyük başarılara imza attı. seksen bir il, dokuz yüzden fazla ilçe teşkilatı, seksen bir ilin tamamında hanım ve gençlik teşkilatları, yüz bine yakın sandık baş müşahidi, yaklaşık üç yüz bin resmi üye, binlerce köy ve mahalle teşkilatı ve ikisi de birbirinden muazzam Türk siyasi tarihine geçen iki büyük kongre. En son altı Kasım iki bin yirmi ikide Ankara Arena'da ikinci büyük kongremiz altmış beş bin insanın katılımıyla Türk siyasi tarihine geçen bir kongre oldu. Kongrelerimizde de, toplantılarımızda, programlarımızda da ne kadar gençlerin partimize ilgi duyduğunu ve teşkilatımızın yaş ortalamasının ne kadar genç olduğunu görüyoruz. Şimdi de Türkiye genelindeki altı yüz adayımızın yaş ortalamasını arkadaşlar çıkardılar ve adaylarımızın yaş ortalaması otuz yedi olarak çıktı. Dolayısıyla bizim partimizi kurduğumuzda söylediğimiz burada gelecek var sloganının sadece bir slogandan ibaret olmadığını gösteren bir durumdur elhamdülillah. Bütün bu başarıları gördük ve bununla birlikte kim yaparsa yapsın doğruya doğru diyen, yapıcı bir muhalefet, sadece eleştiren değil çözümü ortaya koyan, şahıslar üzerinden siyaset yapmayan, siyasete nezaket getiren, yanlışı kim yaparsa yapsın yanlışın karşısında duran, doğruyu kim yaparsa yapsın o doğrunun yanında duran bir muhalefet. Bu iktidar gitsin de ne olursa olsun, biz siyasi rakiplerimizi yenelim de ne olursa olsun anlayışıyla değil, bu milletin derdine derman olunsun da nasıl olursa olsun anlayışıyla yapılan, önce millet anlayışıyla yapılan bir muhalefet ve bütün bunlar yeniden Refah Partimizin bir takım diğer yeni kurulan partilere göre çok daha hızlı bir şekilde büyümesine, milletimizin teveccühünü kazanmasına vesile oldu. Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. Seçimlerin arefesine geldiğimizde de yeniden Refah Partimiz belirleyici bir siyasi aktör oldu. Bir anahtar parti haline geldi. Biraz evvel Bayram Sakartepe Sayın Genel Başkan Yardımcımızın da ifade ettiği gibi. Böyle bir noktada bizler yeniden Refah Partisi olarak ülkemizi, milletimizi, devletimizi yedili masanın karanlıklarına teslim etmeye vesile olmamak adına Cumhur İttifakı'nın içerisinde yer alma kararını aldık. Cenab-ı Allah bu kararımızı ülkemize, milletimize hayırlı eylesin.
Tüm seçim bölgelerinde kendi amblemimizle, kendi adaylarımızla hükmü şahsiyetimizi muhafaza ederek seçimlere kendimiz giriyoruz. seksen yedi seçim bölgesinin tamamında. Ve inşallah yeniden Refah Partimizi, milli görüşü tam yirmi bir sene aradan sonra bu ittifak vesilesiyle on dört Mayıs seçimlerinde yeniden meclise taşıyacağız Allah'ın izniyle. Bizler meclis dışında çok büyük hayırlara vesile olduk. E Y T probleminin çözülmesiyle ilgili, bununla birlikte Ayasofya'nın cami olmasıyla ilgili, L G B T sapkınlığına karşı uyanık olunmasıyla ilgili, pandemi sürecinde ne olduğu belirsiz aşılardan milletimizin ve yeni nesillerin korunması noktasında, İstanbul Sözleşmesi'nden geri çıkılması noktasında yeniden Refah Partimizin yapıcı muhalefetinin meclis dışında olmasına rağmen çok büyük etkisi oldu, çok olumlu etkisi oldu. Meclis dışında dahi bu hayırlara vesile olduysak, şimdi mecliste çok daha büyük hayırlara milli görüş olarak yeniden Refah Partisi olarak vesile olacağız inşallah. Bir kez daha altını çizerek ifade ediyorum ki biz ittifak kararımızı ilkeler ve prensipler üzerine inşa ettik ve ülkemiz, milletimiz ve devletimiz için son derece stratejik bir karar aldık. Biz yanlışa ortak olmak için değil, yanlışı el birliğiyle hep birlikte düzeltelim diye, eksiklikleri el birliğiyle tamamlayalım, milletin faydasına olan adımları hep birlikte el birliğiyle hayata geçirelim diye bu ittifakın içerisinde yer aldık. İnşallah yanlış gördüklerimizi mecliste çok daha güçlü bir şekilde dile getireceğiz. Doğrunun çok daha güçlü bir şekilde yanında olacağız. Eksikleri tamamlamak için, millete hizmet için bir mutabakat metni imzaladık. Bu mutabakat metnimiz faiz yükünün azaltılmasına yönelik adımları içeriyor. Dış ticaret açığının azaltılmasına ilişkin adımları içeriyor. Katma değeri yüksek üretim ve katma değeri yüksek ihracat yapılmasına yönelik adımları içeriyor. Üretim ve istihdamın artırılması, yerli tarım ve hayvancılığın desteklenmesi, dar gelirli vatandaşlarımızın hayat standartlarının yükseltilmesi, atamalarda ehliyet, liyakat ve adaletin gözetilmesi, aile bütünlüğünün gözetilmesi, Bütün bunlarla beraber bizim yeniden Refah Partisi olarak beka meselesi olarak gördüğümüz ailenin korunması, yeni nesillerin korunmasına ilişkin adımları içeriyor. Milli eğitim müfredatımızın milli ve manevi değerlerimize uygun şekilde düzenlenmesine ilişkin önce ahlak ve maneviyat anlayışını içeren bir müfredatın oluşturulmasına ilişkin adımları içeriyor. Dış politikada D sekizin canlandırılması, D altmış hedefine hep birlikte yürünmesi, Kıbrıs konusundaki kırmızı çizgilerimizin muhafaza edilmesi, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bütün dünya tarafından tanınması için gerekli adımların atılması, Filistin konusunda kırmızı çizgilerimizin muhafaza edilmesi. Bütün bunlar yeniden Refah Partimizin dört buçuk seneden beri dile getirdiği, merhum Erbakan hocamızın da kırk sene boyunca dile getirdiği temel prensiplerimiz, temel umdelerimizi içeriyor. Dolayısıyla biz ittifaka girerken bakanlık, milletvekilliği pazarlığıyla değil, bu mutabakat metnimizde yer alan ülkemizin, milletimizin ve bütün insanlığın hayrına olan adımların atılmasına vesile olmak adına bu ittifakın içerisinde yer aldık. Biraz önce de ifade edildiği gibi hayra vesile olmak, şerre fren olmak maksadıyla bu ittifakın içerisinde yer aldık. İnşallah, İnşallah on dört Mayıs sonrasında bu fonksiyonumuzu, bu misyonumuzu yeniden Refah Partisi olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok daha etkili bir şekilde yerine getireceğiz. Tabii ittifakta yer almamızın önemli sebeplerinden bir tanesi de biraz evvel en başında ifade ettiğim gibi yedili masanın karanlıklarına ülkeyi teslim etmemek. Neyi kastediyorum? Bak daha iki gün önce Halk T V'de bir C H P milletvekili adayı çıktı. Videosu şu anda telefonumda mevcut. Diyor ki iktidar olduğumuz zaman ben de diyor milletvekili olarak meclise girdiğim zaman iki temel konuda çok acil adım atılacak, mücadele edeceğim. Birinci temel sorun şu cami hoparlörlerinden, cami minarelerinden okunan ezanın susturulması. En önemli iki tane sorunundan bir tanesi bu. C H P milletvekili adayı. Neden? Efendim yaşlılar var, hastalarımız var. Çok geç saate kadar çalışan, mesaisi olan, yorgun olan insanlarımız var. Sabah ezanında bunlar uykusundan uyanıyor. Yaşlılar, hastalar rahatsız oluyor. Onun için imam içeride caminin içinde ezanı okusun, kılsınlar. Hoparlörden veya minareden ezan okunmasın. İkinci derdimiz neymiş? İkinci derdimizde haddinden fazla İmam Hatip okulları var. Bu kadar İmam Hatip okuluna ihtiyacımız yok. Bu fazlalık olan İmam Hatip okullarının kapatılması için mecliste mücadele edeceğim.
Yine C H P'nin bizzat kendi sözcüsünün ve milletvekillerinin söylediği bir diğer husus, okul öncesi çocuklara Kur'an öğretimini doğru bulmuyor. Çağ dışılıktır, Taliban zihniyetidir. Okul öncesi çocuklara Kur'an öğretilmesini engelleyecek. Yedili Masa'nın yedinci ortağının seçim bildirgesinde ne diyor? Okullarda milli eğitimde din dersi diye bir şey olmayacak. Din dersini tamamen kaldıracak. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı İnanç İşleri Başkanlığı yapacak. Ya bin sene İslam'a bayraktarlık etmiş bir ecdadın torunları olan bu millet, inancı için, değerleri için kan vermiş, şehit düşmüş, şehit kanıyla sulanmış şu topraklarda din dersini kaldıracağım, ezanı susturacağım, imam hatipleri kapatacağım, okul öncesi çocuklara Kur'an öğretilmesini engelleyeceğim. Böyle bir yedili masaya bizim bu devleti, bu ülkeyi teslim edilmesine vesile olmamız asla düşünülemez. Yine bir diğer konu, Cumhurbaşkanı Yardımcısı adayları. Sayın İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, internetten videolarını görebilirsiniz. Röportajında soruyorlar. Diyorlar ki Sayın Başkan, çok affedersiniz, eşcinsel evliliklerle ilgili ne düşünüyorsunuz? Bunun resmiyete dökülmesine nasıl bakıyorsunuz? Diyor ki son derece doğal. Herkesin kendi tercihidir, özgürlük alanıdır. Ancak diyor maalesef toplum buna hazır değil. Milletimiz buna hazır değil. Yani toplum hazır olsa veya toplumu hazırlayabilirsek, hazır hale getirebilirsek gayet doğaldır. Tabii ki olabilir manası. Yine Cumhurbaşkanı adayları Sayın Kılıçdaroğlu röportajı internette mevcut. Diyorlar ki efendim L G B T akımı Türk aile yapısına zarar verir mi diyorlar. Ne münasebet efendim, neden zarar versin? Nereden çıkartıyorsunuz bunu? L G B T aile yapısına falan zarar vermez. Gayet doğal bir tercih. Şimdi bu zihniyete sahip bir yapının Türkiye'de iktidar olmasına Milli Görüş'ün yeniden Refah Partisi'nin geçit vermesi, müsaade etmesi mümkün değil. İşte bu nedenle yedili karanlık masanın hatta ve hatta daha da ileri gittiler. P K K'nın yöneticileri gün geçmiyor ki bir video yayınlayıp yedili masaya destek açıklaması yapmasın. En üst düzey P K K'lı yöneticiler kendi televizyonlarında veya YouTube kanallarında ya da çektikleri sosyal medya videolarında ima yoluyla değil, açıktan isim vererek Sayın Kılıçdaroğlu'na ve yedili masaya destek istiyor. Mutlaka mevcut iktidarın yıkılması lazım. Mutlaka yedili masanın gelmesi lazım. Hatta verimli bir sonuç elde etmek için tek listeyle yedili masanın seçimlere gitmesi lazım diyor P K K yöneticisi. Ertesi günün dört tane parti C H P'nin listesinden seçime gitme kararı aldı.
Biz ne dedik bunlarla ilgili? Bunlar yedili masa seviyesini çoktan aştılar. Yedili maşa haline geldiler. Yedili maşa haline. Neyin maşası? İşte P K K'nın maşası, FETÖ'nün maşası, e dış güçlerin maşası. Bir defa siyaseten bir partiye veya bir ittifaka P K K'nın bu kadar açıktan destek vermesini nasıl izah edebilirler? İnsanın aklına kırk türlü soru geliyor. Ne konuştunuz? Ne verdiniz? Ne taahhüt ettiniz? Milletten gizli bir söz mü verdiniz? P K K'nın kurucuları, en üst düzey yöneticileri açıktan isim vererek gece gündüz size destek videoları çekiyor. İnşallah bu on dört Mayıs seçimlerinde aziz milletimiz hem yedili maşaya gereken cevabı verecek, hem de milli görüşü yeniden Refah Partisi'ni meclise taşıyacak Allah'ın izniyle. İnşallah milletimiz on dört Mayıs'ta ülkemizin belirsizliğe ve kaosa terk edilmeyeceği bir sonucu çıkartacak. Dindar kesimlerin kazanımlarının kaybedilmeyeceği bir sonucu sandıktan çıkartacak. Tekrardan yirmi sekiz Şubat'ın karanlıklarına dönmeyeceğimiz bir sonucu sandıktan çıkartacak ve ülkeyi, milleti maceraya sürüklemeyecek bir sonucu inşallah sandıklardan çıkartacak. Bu noktada milletimizin ferasetine güveniyoruz. Bizler de inşallah milletimizin derdiyle dertlenmeye devam edeceğiz. Meclis çatısı altında milletimizin mağduriyetlerini, taleplerini, ihtiyaçlarını çok daha güçlü bir şekilde dile getirmeye devam edeceğiz. Her zaman ailenin korunmasını savunduk. Mecliste inşallah çok daha güçlü şekilde savunacağız. Atanamayan öğretmenlerimizin, atanamayan din kültürü öğretmenlerinin sesi ve soluğu olacağız. İtfaiye erlerimizin, bekçilerimizin sorunları, polislerimizin sorunları, uzman çavuşlarımızın mağduriyetleri, kamu mühendislerinin, staj ve çıraklık mağdurlarının, bununla beraber vekil imamlarımızın, fahri Kur'an kursu hocalarımızın yaşadığı mağduriyetleri inşallah en etkili şekilde dile getireceğiz. Taşeron işçilerimizin, geçici işçilerimizin, mevsimlik işçilerimizin mağduriyetlerinin oradaki sesi olacağız. Yine bununla beraber müfredatın milli ve manevi değerlere uyumlu hale getirilmesinin takipçisi olacağız. Denk bütçe yapılmasının, kamuda israfın önlenmesinin takipçisi olacağız. Paylaşımda adalet, yönetimde adalet çok daha güçlü bir şekilde mecliste inşallah bunu haykıracağız.
Borç, faiz, zam, vergi ekonomisi yerine aynen mutabakat metnimizde de ifade ettiğimiz gibi üretim, istihdam ve ihracat ekonomisine geçilmesi için mecliste en güçlü şekilde mücadele edeceğiz. Engellilerimizin derdiyle dertleneceğiz. Engellilerimizin taleplerini mecliste inşallah dile getireceğiz. Bütün bunların hükümetin, ülkenin gündemine gelmesi için, meclisin gündemine gelmesi için en etkili ve yapıcı bir muhalefeti inşallah gerçekleştireceğiz. AK Parti ile yapmış olduğumuz mutabakattaki prensiplerimizi asla unutmayacağız. Bunların hayata geçirilmesine mecliste inşallah yeniden Refah Partisi olarak vesile olacağız. Burada bir kez daha hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Bir kez daha Ramazanınızı tebrik ediyorum. Bayramınızı şimdiden tebrik ediyorum. Uçak saati dolayısıyla huzurlarınızdan ayrılmak zorunda olduğum için sözlerimi noktalıyorum. Ve bir kez daha en güçlü bir şekilde milli görüş meclise diyorum. Barajları aştık geliyoruz diyorum. Müjdeler olsun, yeniden refah geliyor diyorum. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ederim.